Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yemek terörlerine bakıyoruz arkadaşlar. Zaten yemek terörlerini biliyoruz. Şu an vantilatör çalışıyor. Umarım ki sesi çok gelmiyordur size. Ses geliyorsa da ayarlarız, bir şekilde yaparız. Neyse ya. Çünkü çok sıcak arkadaşlar. Mersin'de yaşıyorum. Havanın derecesi bu. Ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Kanka beş yüz lira değmez bu arada yani. Ne olursa olsun içine ne koydun ki sanki? Nusret'e mi gidiyorsun?
Oy oy oy.
Şuna bak, sanayi tost makinesinde yapıyor. Bize beş yüz liraya tost diyor.
beş yüz lira. Afiyet olsun.
Bak hareketlere bak bak.
Sana.
Sanki güzel bir şey yapıyormuş gibi bak hareketlere bak Allah için. Bu ekmekle tost mu yapılır amına?
Nerede bol koymuyor diyenler?
Eldiven tak bari. Şifanı katma içine onu.
Buralar zaten hamur. Kızaran yer sadece şurası.
Kanka şu yağa bak altındaki ya. Gözlememe. Bu ne? Karpuz sandviç. Oha bu nagır değil mi lan nagır? Karpuz ne kadar güzel duruyor ya. Abi karpuz çok güzel bir şey değil mi? Harbiden karpuz çok O P bir şey. Bir de çekirdek yiyeceksin onu bak. Onun tadı orada o çekirdeğin içinde. <laughs> Ya kanka peynir tamam da hani peynir karpuz falan sarıyor. Ama yani aç bitir şeyi var ya, o sandı şeyi. Ne derler, aç bitirin jambonu var ya, o yenmez onunla kanka. O kadar da değil yani. Bizim de burada bir ağırlığımız var ha. Adana'nın seyyar kellecisi, hadi bakalım. Hayda dişleri görüyor musun? Bak bak sarı sarı içinde saman var.
Bazen böyle löp çıkıyor, ben gene.
Yani kanka böyle görünce harbi yiyesin gelmiyor ya.
Ben buradan yemem mesela.
Yani güvenilir bir yerlerden yenir arkadaşlar böyle şeyler. Ben size söylüyorum bunu. <laughs> Bir iş yazmış, hayvanların cesetlerini yemeye devam edin. Kardeşim yemezsek nasıl büyüyeceğiz? Nasıl gelişeceğiz biz bu hayatta? Sebzeyle mi büyüyeceğiz? E toburuz lan biz. Şey değil mi? Dana olduğunu ispatlayana tezgahı bırakacak, temizlesin, geri gelecek o. O kadar bok gibi ki şu tezgaha bak. Tezgah
Lan bu. Tezgah lan.
Fenomen dürümcüsü Niko Usta'nın...
Ya yine Niko Usta geldi bizim Niko.
Seni yaradana kurban. Hoş gel.
Lan şu adamdan ben bir kez yemek istiyorum ya. Nohut yemek istiyorum.
Hoş bulduk ustam.
Eyvallah kral baba. Aha da o zaman sarı kız bunun adı.
Niko ustamız var ya bak bak.
Antibiyotik dağıtıyoruz.
Reis ya. Bunu ye baba, hasta da olmazsın, ciddili bu arada.
Gitti. İlaç.
Sesi kıstım bu arada ben, yoksa bağıra bağıra konuşuyorum.
Dur dur Niko. Oğlum dur dur.
Lan bağırma lan oradan. Kapısında kuyruk olan kapalı çarşının meşhur sandviç dükkanı.
Çok az olsun peynir.
Beyaz peynir, şey kaşar mı?
Evet kaşar.
Antrikotlar roast beef mi yaptın?
Antrikot evet.
Yeter mi dört dilim? Koymayayım mı onlar için?
Az zaman. Ne kadar abi?
dört yüz abi.
Anasının abi. Baba bak tırnakları da çıkartıyor bak. O tırnaklar değiyor amına pislik herif senin. Hür iradesiyle bunu dört yüz liraya yemez kanka ya. Yok öyle bir şey.
Tatil bitti şekerim. İzmir'de bu kokoreçi bir ben yaparım, bir daha ben yaparım. Benden başkası da yapamaz. Kuzunun kuzusu bu. Var mı böyle bir usta? Varsa gelsin.
Hodri meydan.
Ha, Hodri meydan.
Hodri meydan.
İzmir birinci sanayide Yön Civata'nın Karşısındayız. Böyle iki yüz lira şu anda.
Bugünün fiyatıyla iki yüz lira.
Evet.
Abi gönder onu bana gel. Sağlık.
Ya kanka şimdi iki yüz lira da yani vergi vermiyorsun. Elektrik, su masrafı yok. iki yüz lira kim kanka yani? Yemek terörü diye açtık, canımız çekti. Acıktım bak ben şimdi ya. Olsa da yesek ya. Aha yapımını gösteriyor lan. Patatesi haşladı. E. Unla unla karıştırdı, bir şeyler yaptı. Böyle kesti. Kızartıyor mu? Ama güzel mi acaba tadı yani? Ama çok güzel duruyor şu duruş, çok güzel ya. Bağırma artık yeter. Bu ne, karpuz mu? Abi karpuz çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Karpuz, kavun. Meyve terörleri geldi evet. Ne koydu? Şeftali falan, muz. Oh, ananas. Buz. Bir de bunun içine bir süt. Şimdi bal koydu adam. Bir de bunun içine bir süt dök kanka böyle. Süt süt nerede oğlum? Buna, bunun içine bir süt giderdi ya. Adam meyve suyu yaptı ama. Ya meyve terörü diyecektim de kanka bayağı yararlı, bayağı güzel bir şey bu. İlk defa düzgün bir şey gördük. Damat dürümü. Oğlum ekmeğin içine Antep fıstığı mı koyulur ya? Bu ne? Peynir mi? Bal, tamam. Yine fıstık koydu. Sürekli fıstık koyuyor, Antep fıstığı. Muz koydu. Oy. Yine Antep fıstığı koydu. Oğlum bu ne lan? Yenmez ya. Ekmekle sarmaz kanka ya. Ekmeksiz yiyecek onu. Allah sizi kahretmesin ya. Ha bu neye? Komaya gidersin bu arada sen. Ya bu nasıl edit ya? Yaptığınız editi s**. Ama güzel duruyor ha tavuklar falan, soslu moslu. Bu ne ya Allah için, bunu yiyecek insan çıkar mı? Ama korkuyorum. İlerleyen zamanlarda bir filden milden umarım böyle şeyler yapılması falan, teklif falan dahi edilmez ya. Düşünsene filin <laughs> ayaklarını yiyorsun. Oğlum adam külahla dondurmayı karıştırdı. M M sattı. Oraya o minilerden atıyor. Oğlum bunu... Çok iyi gidiyordu ya. Çok iyi gidiyordu. Tam yenmelik bir şeydi o ya. Karşıma gelse tek atardım o patatese kadar. Beyran nasıl yapılır? İçtiğim en iyi beyran. Hadi bakalım. Beyranın ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hiç yemedim de beyran. Ha, beyran bu. Ya kanka zaten böyle Türkiye'de hani hijyen takıntısı falan olanlar bunları yiyemez ya. Aşırı takıntılı insanlar zaten buraya gidemez.
Zeytinyağı döküyoruz. Zeytinyağı döküyorsun. Tabii efendim.
Bu normal yağ bu arada. Böyle beyaz zeytinyağı mı olur?
Zeytinyağı. Osmaniye'de kırk yıldır köfte yapan köfteci Ömer'in yerine geldik.
Bir de yalan falan söylüyor böyle. otuz yılın paketi bu, yemin ediyorum size. Neyse kanka, motor yağı gibi bir şey yani bu. Ya geldi yine samuraycı abimiz geldi.
Ya kanka şunu otobüse falan binerken yemeyin. Osurmayın otobüse ya. Otobüse binerken çiğ köfte mi yenir Allah aşkına ya?
Paket. Acı var mı? Az acı olsun.
Oğlum adamın Türkçesi niye bu kadar iyi lan?
Az acı olsun.
Az acı olsun falan, adamın Türkçesi onda on. Garip, böyle suda bekleyen kokoreç ilk defa gördüm yani. Şu yağlı suda falan öyle bir şeyde bekleyen kokoreç yok yani. İyice suyunu çıkarttılar. <laughs> Ah, çok komik değildi ya. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Umarım kısa bir video olmamıştır. Umarım beni izlerken eğlenmişsindir. Umarım gülmüşsündür. Kafamın olduğu yerden bu kadar kanala. Buradan sattığım önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutma. Bay bay. Abone ol. Kapatıyorum. Bay bay. Gitti.